Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün közde mısır yaptık. Onu sizlerle paylaşacağım. Burada tarif vermiyorum. Böyle güzel bir gün geçirdik. Közde mısır keyfi yaptık çocuklarla. Gördüğünüz gibi ateşimizi yaktık.
İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün közde mısır yapıyoruz.
Közde güzel bir mısır pişirdik.
Bu şekilde.
Çocuklar çok seviyor közde mısırı. Haşlanmıştan daha çok seviyorlar. Onun için ben de közlemek istedim. Ve lezzeti çok güzeldi bu arada. E, süt mısırdan közledim. Bu şekilde. Siz de közde mısır deneyebilirsiniz arkadaşlar. Közde daha güzel oluyor haşlanmıştan ziyade. Bakar mısınız? Muhteşem görünüyor. Bu arada arkadaşlar canı çeken varsa hakkını helal etsin. Arkadaşlar videomuz bu şekilde. Videomu e, beğendiyseniz bir like atıp abone olursanız kanalıma çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.